Selam sevgili yengeç burçları ve burçtaşlarım dolayısıyla herkese merhabalar. Umarım iyisinizdir. İnşallah keyfiniz yerindedir. Yengeç burcunun doğum günü bu ay. Dolayısıyla doğum gününüz kutlu olsun. Ben dün kutladım. 4 Temmuz'daydı benim doğum günüm. 5 Temmuz'da yapıyorum bu kaydı. Sizin de bundan sonra doğum günü kutlanacak olan tüm yengeçlerin de doğum günleri kutlu olsun. Kanalımıza aboneyseniz eğer bu video ile ilgili bir bildirim aldınız. Eğer kanalımıza abone değilseniz şu an itibariyle abone ol butonuna tıklayın ve ayarlardan da bildirimleri aktif hale getirerek bundan sonra yapacağım tüm paylaşımlar hakkında bildirim alabilin. Bugün sizlere Yengeç Burcu 10-16 Temmuz 2023 haftasında neler yaşayacak sorusunun yanıtlarından bahsedeceğim. Güzel şeyler yaşamak umuduyla hemen anlatmaya başlayalım. Sevdiğiniz biriyle ilgili bazı şeyler mutlu olmanıza sebep olacakmış. Başkalarının mutluluğuyla çok güzel mutlu olabilen insanlarız. Çok şükür. Genellikle insanlar başkalarının, yengeç burçları içinde de vardır mutlaka başkasının mutsuzluğuyla mutlu olanlar ama ben kendi adıma inanın insanların mutsuzluğuyla, sevdiğim insanların mutsuzluğuyla üzülüyorum. Mutluluklarıyla da mutlu oluyorum. Buna bir tatil, bir bebeğin doğumu ya da farklı bir olay sebep olabilir. Ciddi bir bağlılık ya da karmaşık bir ilişkiyi bitirmek konusunda çok kararlı olacaksınız. Yengeç burcu çok kolay vazgeçer. Bitirmek istiyorsa kararlı bir şekilde bitirir ve adımından da geri dönmez attığı adımdan. <laughs> Bunu çok net bir şekilde söyleyebilirim. Gelişecek herhangi bir durum sayesinde eylemleriniz kolaylaşabilir. Bu durum söz konusu olduğunda ilk olarak bir enerji dalgası hissedeceksiniz. Ardından da ilerlemek ve hayalleriniz için mücadele etmek isteyeceksiniz. Güzel şeyler yaşamak istiyoruz artık. Bunun enerjisi benim içimde, bence sizin de içinizdedir. Yengeç Burcu 10-16 Temmuz 2023 haftasında duygusal olarak zor bir durumdan geçecek olsanız da aslında bu sayede hayatınızdaki yeni ve güzel bir şeyin başlangıcı için adım atmış olacaksınız. Biraz üzüleceğimizden bahsediyor. Ama bu sayede yeni ve diyor ya, hani diyordu ya karmaşık bir ilişkiyi bitirmek zorunda kalacaksınız diye. Muhtemelen onunla alakalı olacak. Belki sevdiğiniz insandan ayrılacaksınız ama yeni ve güzel bir şey için adım atmış olacaksınız sevgili yengeç burçları. Dolayısıyla geri adım atmayın. Bekarsanız ve kendinizi yeni insanlarla tanışmak için hazır hissediyorsanız aşk hayatınız ilginç olacakmış bu hafta. Yeni insanlarla tanışabilir, isteklerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Romantik deneyimler için olumlu eğilimlerinize rağmen bu hafta elde edeceğiniz başarılar öncelikli olarak evinizi ve işinizi ilgilendirecekmiş.
Önce kariyer, sonra aşk. <laughs> Devam edelim bakalım Yengeç burcu bu hafta okulda, üniversitede ya da işte sahip olduğunuz bilgi ve becerilerinizi kanıtlayabileceksiniz. Bir devlet kurumunun temsilcileriyle olan temaslarınız sizin için önemli bir belge ya da farklı bir durumla ilgili olabilir. Yengeç burcu erkeği, kurabileceğiniz yeni bağlantılarınızdan etkilenerek bazılarında hayal kırıklığı da yaşayabilirsiniz. Yeni tanışacağınız insanlar sizi hayal kırıklığına uğratabilirlermiş. Bazıları genellikle onlardan etkileneceksiniz Yengeç burcu erkekleri. Bu durum aradığınız, beklediğiniz ya da alacağınız şeyle de ilgili olabilir. İş yerinizde ya da işinizde yeni ve ilginç durumlarla karşılaşabilirmişsiniz. Yengeç burcu kadını biz ne yaşayacağız arkadaşlar? Ne zaman olursa olsun seyahat için uygun bir hafta geçireceksiniz. Bu sıcaklarda da seyahat <laughs> bilemedim. Bilemedim yani. Araç klimaları sağ olsun. İlginç yerlere ziyaretler gerçekleştirebilir, çeşitli toplantılara katılabilir, daha farklı kültürel etkinlikler planlayabilirsiniz. Kliması olan yerlere <laughs> lütfen. Bugün Mersin için konuşuyorum. Hava sıcaklığı 32, hissedilen sıcaklık 38 dereceydi. Bu sıcakta bir yere gitmek inanın istemiyorum. Yani evden çıkmayacağım elimden <laughs> gelse. O moddayım şu an. Sizler de aynısını yapın. Özellikle küçük çocuklar, yaşlılar, bağışıklık sistemi baskılanan, hastalığı bulunanlar, kanser hastaları gibi, Allah hepimizden uzak etsin ama yine de dikkatli olmak lazım. İşte kalp problemi olanlar, tansiyon sorunu olanlar, çıkmanız gerek, normal hani sağlığınızda herhangi bir sıkıntı yoksa bile saat 10-16 arası, yani sabah 10'la öğleden sonra 4 arası evden dışarı çıkmayın. İnanın geçen 2 gün önceydi. Saat 6'dan sonra 18 itibariyle, bu nedir ya? Aa, telefonu alıp <laughs> fırlatacağım, az kaldı. 18 itibariyle dışarı çıktım. Pazartesi 2 gün önceydi. Ve inanın inanılmaz bir baş dönmesi. Yani o saatte bile güneş etkili. Dolayısıyla olabildiğince geç çıkmak lazım. Mümkünse akşam. Hani resmi yerlerle falan işiniz yoksa akşam güneş battıktan sonra 7'den 8'den sonra en güzeli, en sağlıklısı. Onun haricinde evde kalın. Klimanızı açın. Paşalar gibi oturun. Kitabınızı okuyun. Televizyonunuzu izleyin. Müziğinizi dinleyin. Sohbetlerinizi edin. Yani yapın bir şeyler. <laughs> Benden bugünlük bu kadar. Önümüzdeki hafta tekrar sizlerle birlikte olacağım. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve kendinize iyi bakın. Haftanız çok güzel geçsin sevgili yengeç burçları. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.